Sevgili jüri üyelerim.
Oh, o ne dönüş.
<laughs> O ne uçuş.
<laughs> Fırr. Bir an kanatlanıyorum sandım açılışta.
Ya.
Beyaz melek geldi.
Nasılsınız?
Tam Nur'un deyimiyle beyaz melek olmuşsun gerçekten.
Evet. Saçlar tabii ki sen.
Yani bir küçük dokunuşlar yapıyoruz.
Saçlar Kemal. Şık.
Küçük.
Ha doğru.
Minicik.
Şu kadar ya.
Kadarcık.
Mini minnacık.
Bir kıl. Bir kıl.
Çok haklısın.
Ya şimdi fotoğrafın altına saç Kemal Doğulu yazıyor ya.
<laughs>
Sorumlu hissediyorum kendimi.
<laughs> Aynen.
Özellikle yapıyorum.
Biliyorsun hani yaptığımız işleri mükemmel yapmak isteriz. Biz bir böyle dört kişi manyak olduğumuz için o konuda.
Tabii.
Böyle bir psikolojik baskı var üzerinde.
Aynen baskı var üzerimde.
<laughs>
Güzel yapmalıyım diye giriyorum olaya. <laughs>
Ne güzel şarkıyla çıktık biz.
Her zaman. Evet, rock, rock, rock. Özledik değil mi?
İyi oldu. Evet. Nurella.
Ben de rock'a dönüyorum artık.
Artık lütfen.
Evet.
Bir Metallica çalsın ya açılışta sana.
Gerçekten
Ay yok ya, o Metallica bitti.
Metallica değil, başka, bambaşka.
O onun ekmeğini yedik yavrum. Onun ekmeğini yedim.
bitti gitti.
T T oldu o
Bitti gitti.
Bitti gitti.
O zaman yeni şarkı buluruz sana.
zamanında.
Ama ya geç kalınmış bir karar bu. Senin ruhun zaten öyle ki.
Tabii aslında ruhum öyle de ne yapayım?
İyi.
Çok istiyorlar, diyorlar ki acıyla aç diyorlar. Ben de acıyla, hüzünle açıyorum. Ama artık bundan sonra acı yok. Siz devamlı bana sordunuz günlerdir özel hayatımı.
Gönderme.
Hmm.
Şu ağzımı niye açtırıyorsunuz benim?
E sorduk.
Siz anlatın, siz anlatın. Paparazilik yaparsam buradan içeri girersiniz.
Hadi.
<laughs>
Ha.
Vallahi ev dört duvar.
Her şey açık.
Sene sen, sen zaten Türkçeyi iyi konuşan birinle arkadaşlık yapamıyormuşsun.
Hiçbir yere gittiğim yok.
Senin sevgilinin İngilizce ve Sırpça bilmesi gerekiyormuş. Nasıl?
Değil, Türkçe konuşuyorum.
Ama İngilizceyi istiyormuşsun. Mutlaka olmalı.
Tabii şart.
Şartmış, şartmış.
Mutlaka. İngilizce tabii ki. Yani İngilizce neden istiyorum?
C V'de İngilizce master degree yazacak herhalde.
Çünkü, çünkü, çünkü seni seviyorum, ıı, Türkçe sevmiyormuş.
C V'de yazıyor.
Hmm.
İlla ki böyle I love you, I love you.
I love you. I love you Ivana.
Yani I love you, my love you.
I love you.
Yani zaten söylemekten bana yetkilemiyor. Ben e, onu hissetmek istiyorum.
Tabii. Bana konuşma göster.
Yani sözlere kalmasın. En yani güzel hissetmek. Eğer seviyorsa sevecek, yani hissedeceksin.
Günde kaç kere I love you diyorsun?
Hiç söylemiyorum.
Bir tek oğluna
Ay.
Sıfır.
söylüyor sürekli, değil mi?
Ee, ateşe aşkım, bir tanem, seni çok seviyorum.
İngilizce konuşuyor Ateş'le.
Evet, oğlum da.
I love you, I love you, I love you.
Sadece ateşe o kelime kullanabilirim.
Sadece Ateş. <laughs>
At bir tane. Oh.
Hadi.
Ben, ben de bana, bana söylüyorsun zannediyordum.
<laughs>
Sana seni seviyorum diyorum.
Ee başka?
Sana gelince
Ha.
Dört duvar. Hadi bakalım.
O kendinden emin Nur. <laughs>
Vallahi.
iğnenin deliğinden Üsküdar'ı seyrederim hem de duyarım.
Haydi bakalım.
Yok.
Alnım ak. Buyurun.
Sen benim kankamsın, seni yakmam.
Yak ya.
Seni ifşa etmiyor.
Yak.
<laughs>
Seni de yakarım, kendimi de yakarım sonra.
Yak. Vallahi yak. Böyle bir belki ufkum açılır <laughs> ihtimalden, ne bileyim.
Öyle mi diyorsun?
Tabii. <chuckles>
Ay neyse, ay susayım ben, dur bugün.
O zaman hazır konu açılmışken Küheylan'a gelelim.
Ben bugün... Ben...
Hadi bakalım.
Ben...
Aynen öyle.
Kendin kaşındın.
Çocuklar ben bir ilaç kullanıyorum. Reçetede şey yazıyor, yan tesirleri hayal konuştururmuş diye.
<laughs> Öyle mi?
E güzel.
Senin senin <chuckles> senin o ilaca ihtiyacın yoktu ki
Biraz şizofrenik.
Yan etkisi var.
hayatım. Sen hep her zaman hayallerini konuştururdun.
<laughs> Hayır, yan tesirleri uçururmuş.
Daha fazla diyorsun.
Biraz yalancılığa itermiş.
Halüsinasyon.
Ondan sonra biraz hayallere ve küheylan der ki,
Der ki.
sen beni hiç sevmedin ki. Sen rüzgarı sev. <laughs> Anlayacağınız bu ilacın yan tesirleri var. Özellikle bugün. Çünkü niye yanlışlıkla iki tane içmiş.
Eyvah!
Allah! Aşırı doz.
Yuh!
Overdose.
Ben kalkayım hemen.
<laughs>
Overdose'un over yani.
Eyvahlar o, o, o zaman ben gidiyorum.
Sen gönder.
Git yavrum sen.
Sen
Gidiyorum.
Sen git.
gönder yavrum,
Sen
Ya.
gönder.
yakmayla başladın zaten.
Sen git, git.
Bensiz olabilir mi bugün?
Prospektüsüne baktım. Dedim ki ben niye böyle hayalperestim? Ne oldu bana? Ne göreyim bu kadar yan tesir? Neler var? Bayılma bile var. Ciddi söylüyorum.
Ya.
Ay doktor, başka ilaç bulamadın mı? Cihan Beyciğim.